وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونَ. Bunun meali münifi de kısaca şu. Efendimiz'e buyuruyor ki de Rabbi a'udhu bike min hemezati şeyatin. Allah'ım şeytanların dürtülerinden sana sığınırım. Hems, lemis kelimesi Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde kullanılıyor. Ez cümle veylün leküllü hümezetin lümezetin de aynı şey yani. Ve a'udhu bike rabbi en yahdurun. Aynı zamanda o şeytanların burada aynı zamanda onu vikayede düşmüş iç musiki açısından esasen meseleyi hızlı ifade etme adına çok önemli. Ve a'udhu bike rabbi en yahdurun. Gelip onların başıma benim bağışlayan halk ifadesiyle diyeceğim tebelleş olmalarından da sana sığınırım. Onların dürtülerinden bu mevzuda bana bazı olumsuz sinyaller göndermelerinden sana sığınırım. Ve aynı zamanda bir yönüyle onların huzurunda, onlar tarafından kuşatılmadan, onlar tarafından bir sarmal içine alınmadan da sana sığınırım. Ne türlü dürtüleri vardır belli olmaz onların. Hafizan Allah. Yerinde işte orada olduğu gibi itfa billeti ahsenü seyyiye, biri sana kötülük yaptı. Mesela orada dürtüsü, sen de ona mukabeleyi bilmisilde bulun. Kur'an demiyor mu canım mesela bunu aynen Kur'an'ın ayetleriyle size istidlalda bulunur. Kur'an demiyor mu burada? Kısas yani bu. Ve in aqabtum fe aqibu bimisli ma uqibtum bih. Eğer birisi size ikab ederse siz de misliyle muakabede bulunun. Siz de ikab edin ona. Kısas bu. Ve lekum fil kısası hayatun ya ulil elbab. Kur'an diyor. Kısasta hayat vardır diyor. İlle de var olmayı düşünüyorsanız, canlı olmayı düşünüyorsanız kısası uygulayın aranızda. Nedir kısas? Yapılan bir kötülüğün karşılığını aynen ona karşı uygulama demektir. Mesela kalkar böyledir. Size birisi bir kötülük yaptığı zaman bir şeydir. Mesela birisi fuhşa, müstehcenliğe, bohemliğe salmış kendisini gidiyor burada. Onu siz öyle gördüğünüz zaman, o kötülüğü öyle gördüğünüz zaman bir yani yapılacak şey şudur. Eğer sizi dinleyecekse elinden tutup o bataklıktan, o zift bataklığından çıkarma. Haram yiyorsa o zift bataklığından çıkarma. Rüşvet alıyor, rüşvete evet diyorsa o zift bataklığından çıkarma. İrtikapta bulunuyorsa o zift bataklığından çıkarma. Dinletebilecekseniz kendinizi, bir fetva emini durumunda iseniz şayet, öyle bir konumunuz varsa elinden tutma var orada. İkazla, tembihle, irşatla onu o bataklıktan çıkarma var. Elinden tutma var. Bir de umum topluma, heyeti umumiyeye zarar vermiyorsa ketmetme var.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim-i Şerif'te detayıyla anlatılıyor. Hazreti Maize dediği gibi, Gamidiyeli kadına dediği gibi, dön git, Allah'ın affetmediği günah yoktur buyuruyor. 3 defa diyor bunu, dördüncüsünde gelip ikrar edince bu defa tecziye ediliyor. Dön git, Allah'ın affetmeyeceği günah yoktur. Dün bir münasebetle Hadimi de Berika, kitabın adı Berika, Tarikat-ı Muhammediye'nin üzerine yazılmış bir şerh. Birkaç defa bahsetmiştim onu. Yani zina edeni görüyor, gözlerini siliyor. Hakikaten o mu? Bir kere daha siliyor, bir kere daha, 10 defa siliyor, gözlerini o mu? Galiba o diyor, hüküm veriyor. Sonra da Allah'ım bunun düştüğü şeye beni düşürme deyip çekip gidiyor. Daha ilk dönemde belki hani çocukluğumda veya daha sonraki yıllarda ama mübarek imam yani müceddit gibi bir adamdır. İmam Hadimi, Konyalı, Berika sahibi. Ama mübarek adam niye yani 10 defa gözlerini siliyorsun? İlk defa gördün. Acaba o mu değil mi? Şüphe vaki iken hemen Allah'ım bu o ise şayet bu düştüğü şeye beni de düşürme, çek git yani. Bir de meseleye böyle bakma var. Bir insan öyle bir gayya içinde gördüğünüz zaman bence öyle bakma var. Heyeti umumiyeye zarar vermiyorsa, toplumu temelden sarsmıyorsa, bütün bir milleti alakadar etmiyorsa, onlarda susma olmaz. Mutlaka onlarda ya elinle o meseleyi tutup engelleyeceksin veya dilinle irşad edeceksin veya en azından tavır belirleyeceksin kalbinle. Yani sana selam vermek istediği zaman yüzünü çevireceksin. Topluma zarar veren meselelerde. Bütün bunlar bir yönüyle onu o zift bataklığından çıkarma adına yapılması gerekli olan farklı farklı türlerde şeylerdir. Farklı farklı argümanlardır. Bunların hepsini kullanırsınız. Şimdi şu yani itfa billeti ahsenü seyyiye, seyyiyeyi güzel bir şeyle def edeceksiniz. Fakat şeytan o mevzuda kendi dürtüleriyle gelecek sana diyecek ki işte bu mesela birine bir tokat vurdu. Ya sen de ona vurmazsan esasen mesela adalet teessüs etmez yeryüzünde. Çünkü adalet dediğiniz şey herkesin biraz müsavi olmasıyla, dengeli olmasıyla olur. Dolayısıyla sen de ona bir tokat vurmalısın. O senin evine bir tane efendim yağlı paçavra attı, yangın çıkardı, molotof kokteyl attı. Sen de onun evine atmalısın. Bu kısastır nihayet, senin hakkındır der burada.
Kur'an'ın bir kısım ayetleriyle, sünnet-i saniyenin bir kısım ayetleriyle dürtülerde bulunarak seni iştirazdan çıkarmaya çalışır. Onun için Efendimiz'e İtfa billeti ehsenü seyye dedikten sonra onun şahsında bize ve kur rabbi auzu bike min hemezati şeyatin ve auzu bike rabben yahdurun. Allah'ım bu türlü meseleler karşısında şeytanların dürtülerinden, bize yanlış sinyaller göndermelerinden sana sığınırım. Hem auzu müzari gibi nefsi mütekellim vahde durmadan, hiç durmadan tekrar ber tekrar sana sığınırım. Ve işin önemine binaen bir kere daha auzu geliyor. Mesela şöyle denebilirdi: Ve kur rabbi auzu bike min hemezati şeyatin ve en yahdurun denebilirdi burada. Bir kere daha işin önemine binaen, ehemmiyetinden ötürü ve auzu bike rabbi, bir kere daha Rab diyor. Ey Rabbim, ey mürebbi, insanları olumsuzluktan olumlu şeylere tevcih buyuran, terbiye eden, rehabilite etmek suretiyle gerçek insanlığa yükselten Rabbu mürebbi, Rabbül Alemin. Ey Rab, şeytanın dürtülerinden vikaye buyur. Ve auzu bike rabben yahdurun. Bu aynı zamanda onlarla aynı mecliste bulunmadan, aynı meclisi paylaşmadan, onlarla postnişin olmadan sana sığınırım demek gibi bir şey buyuruluyor.